Kaza, akşam saatlerinde Düzce Akçakoca D altı yüz elli beş karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Akçakoca istikametinden Düzce istikametine gitmekte olan Ünsal G'nin kullandığı tır, Beyciler Işıklı Kavşağı'nda yeşil ışıkta geçmek için hızla ilerlerken yola çıkmaya çalışan Nazır M idaresindeki otuz dört N Z R doksan plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil refüje fırladı.
Burada yeşil, yeşil. Ya ikisi aynı şeritte giriyor.
Kazada arazi aracında bulunan Nazır M ve Melek M yaralandı. Yaralılar acil sağlık ekiplerinin kaza yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulans ile Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Aleykümselam. Müsait değilim, şu anda kazadayım.
Gel Nuri, Nuri.
Komiserim hoş geldiniz.